Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün arkadaşlar Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Şimdi koşacağız zaten buraya. Bu arada arkadaşlar yeni mikrofon aldım yani. Söyleyenler için yeni mikrofon aldım. Bu arada bu server'a şey gelmiş, neydi onun adı? Banlanma falan gelmiş. Bir şey alamadım. Evet aldım. Evet aldım oley. Evet şimdi gidelim şuraya. Biraz da şey var, lag var zaten. Bu arada yeni şey aldım, mikrofon. Ay burada Gökhan Bey mi lan? He, ben Gamer Bey'miş lan salak. Gel gel gel. Oo dalaşmaya abi gel. Adamın şeyi var, tövbe tövbe. Gel abi tamam. Biz hiç onlara bulaşmayalım tamam. Ya şurada chest gördüm. Chest gördüm. Hemen ne lag oldu lan. Bu ne? Chest görmüştüm ben orada. Chest vardı orada. Nerede lan? Ha tam oradaymış lan. Tövbe tövbe. Hani lag var lan. Hatta aşağıda sol altta görebilirsiniz yani. Oo chest. O yayımız oldu. Oo şey Katniss yapacağım. Ben ama hiç Katniss yapamadım. Hayatımda hiç Katniss yapamadım ben. Çünkü ben malım. Değilim. Şaka şaka. Neyse. Şimdi bu serverda yani adamlar gitti hep ya. Oo. Adam kesemeyeceğim. Ah. Hey. Kimse arkamdan geliyor mu? Tamam. Abi hile açacağım şimdi var ya, ne güzel olacak ha. Ama hile açmayı hiç sevmiyorum işte. Açıyorum tamam yani aç. Seviyorum ama yani videoda kendimi gösteremiyorum. Yani görüyorsunuz zaten. Böyle oynuyorum. Gerçek oynayışım bu. Şöyle chest yok mu lan? Hiç chest yok ya. Bu ne? Bu serverda chest açısından hiç sevmiyorum. Chest yok işte. Oh. Çarpıldık. <clears throat> Şu eve girin. Ha, bu eve biliyorum. Bu evdeki. Evet şöyle. Rota. Rotarika. Rotam var burada benim hadi. Lan gitmiş hepsi. Lan bu şuralarda falan chest var lan. Oo chest olmuş. Chest bebeğim. Oo zincir bot. Bu daha iyi. <clears throat> Şunun yerine. Aa, bu arada şey yeni skin yaptım. Şöyle. Yeni skinim. Hatta alta yazayım şöyle gördüğünüz gibi. Şey olmasın yani. İsmi falan Yusuf 1 2 3 Eylem 1 2 3 falan çıkıyor. Yani tamamen kendi yaptığım bir skin. Ay arkadaşım da tabii yardım etti. Evet şuradan çıkmak istemiyorum ben bu evden ya. Bu evde çok şey vardı. Evet chest almış. Evet salınmış ya. Bu ne? Evet şimdi şu ay yemeğim. Yemeğim var mı dostum? Anam. Tamam öldük abi. Hiç uğraşmayalım biz. Tamam öldük.
Oklayacağım seni. Şerefsiz. Şerefsiz seni. Buraya gelsin, onu bir oklayacağım. Okum var, oklayacağım çünkü. Hadi gel lan gel, yiyorsa gel. Gel. Yemedi değil mi? Lan korktum oğlum be. Değil mi? Korkuyorum da normal diye bir şeyim olsa dalarım da. Dalarım da. Ah şuradan hemen biz koçak koçak. Küçük küçük kaçak hadi. İnşallah bu evde değildir lan. Bismillahirrahmanirrahim. Abi garajı biliyorum. İnşallah buradaki chest. Oo chest. Şey de oldu. Tamam şimdi de alabilirim. Oh be. Abi. O neydi oğlum? Hack'e bak. O nasıl hack lan? Adam bir dakika. Belki şu moralim bozuldu. Gerçekten moralim bozuldu abi. Geldim o kadar. Adam hack çıktı lan. Iron şeyinden falan değil yani. Bildiğin iki vuruşta alt etti lan bizi. Oha. Ok atsaydım. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.